Kıymetli edebiyat severler, kıymetli kitap dostları, bu dersimde sizlere Türk Edebiyatı tarihi açısından muazzam bir kaynaktan bahsetmek istiyorum. Ahmet Kabaklı Hoca'nın yazmış olduğu 5 ciltlik Türk Edebiyatı'nı ayrıntısıyla böyle tabiri caizse didik didik ederek anlatan çok güzel bir seri, bir eser. Bunun tanıtımını yapmak istiyorum bugün sizlere. Öncelikle Ahmet Kabaklı bir Türkçe ve edebiyat öğretmeni. Çeşitli okullarda görev yaptıktan sonra emekli oluyor ve kendisini tamamen Türk Edebiyatı araştırmalarına vakfediyor. Bu alanda araştırmalar yapıyor. Çünkü özel bir ilgi alanı var. Zaten hani Türk Edebiyatı ile uzaktan yakından ilgilenen birisiyseniz mutlaka ismini duymuşsunuzdur. Türk Edebiyatı dergisi var. Türk Edebiyatı Vakfı isimli bir vakıf var. Ve Türk Edebiyatı isimli bu 5 ciltlik 6 cilt olarak düşünüyor ama son ciltini yazmaya ömrü vefa etmiyor. 5 ciltlik güzel eser Türk Edebiyatı'nda önemli bir yer tutar. Şimdi öncelikle birinci kitaptan bahsedecek olursak bu ciltte Türk Edebiyatı'yla ilgili, daha doğrusu edebiyatla ilgili genel bilgiler vermiş. Yani ne demek? Tiyatro, roman, hikaye, şiir bunlar nedir? Bunların özellikleri nedir? Çeşitleri nelerdir? Bunlarla ilgili genel kapsayıcı böyle tabiri caizse edebiyatın iskeletini bize koymuş, önümüze çıkarmış ve çok çok da iyi yapmış. Çünkü neden? Temel kavramları bilmeden edebiyat zaten anlaşılmaz. Örnek veriyorum işte tiyatro, tiyatro çeşitleri, tragedya, komedya, dram, bunların özelliklerini bilmeden bir insan hikayenin, romanın ne olduğunu bilemez. Çünkü neden? Romanın, hikayenin kaynağı da bir nevi nedir? Ta eski çağlarda Antik Yunan'a dayanan o şarap tanrısı Dionysos için yapılan şenliklerdeki tragedyalara dayanır, değil mi? Yani onları bilmemiz gerekiyor ki bizim şu an günümüzdeki edebiyatı, günümüzdeki romanı, hikayeyi kavrayabilelim, anlayabilelim. Bu anlamda güzel bir çalışma yapmış ve kendisi de zaten söylüyor, özellikle Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenleri, lisans öğrencileri, üniversite öğrencileri ve özellikle de vurguladığı lise öğrencilerine yönelik. Yani dili gayet güzel, sade, akıcı bir dili var. Bütün lise öğrencilerinin faydalanabileceği anlamda güzel bir çalışma yapmış. Birinci cildin içindekiler bölümüne bakacak olursak edebiyat nedirle başlıyor. Tabii ki doğal bir soru. Edebiyat nedir? Edebiyat tarihi. Burada edebiyat tarihinin ne olduğu özellikleri. Edebiyat tarihçileri ki özellikle Fuat Köprülü'yü hemen anmış ve çok da iyi yapmış. Daha sonraki başlığımız sözlü ve yazılı verimler. Sözlü verimler, sahibi belli verimler, sahibi meçhul verimler olarak ikiye ayırmış. Ve meçhul verimlerde zaten destanları, zaten en eski Türk edebiyatı nereden başlar? Destanlar döneminden başlar. Oradan başlamış. Sözlü nesir verimlerinde atasözü, masal gibi çok fazla böyle yazıya geçirilmemiş verimlere yer veriyor. Yazılı anlatım ve mecazlı anlatım.
Mizahlı anlatım ve ciddi anlatım, Türk nesrinin safhaları, işte eski nesir, halk nesri, Tanzimat nesri, Servet Fünun nesri nelerdir bunlara yer veriyor. Edebiyat akımlarını anlatmış ayrıntılı bir şekilde. Tiyatro, roman, hikaye, nazım. Nazıma bayağı bir geniş yer ayırmış. Çünkü şiir konusu bayağı bir geniş biliyorsunuz. Bir de örnek veriyorum işte şiir nasıl incelenecek, divan edebiyatımızda nazım şekilleri neler, halk edebiyatındaki nazım şekilleri neler. Bunları tek tek açıklamış. Güzel de yapmış. Daha sonra buradaki söz sanatlarına işte rediflere, kafiyelere, vezinlere yer vermiş. Onların açıklamalarını yapmış. Şiir çeşitlerine, dramatik şiir, lirik şiir bunlara yer vermiş. Bu şekilde en son olarak nazım türleri demiş. Fabl, manzum hikaye, manzum masal, fıkra, tiyatroyla bitirmiş. Yani özellikle birinci cilt bence her insanda, her edebiyat meraklısında bulunmalı. Çünkü dediğim gibi temel nitelikleri anlatıyor. İlk başlarda 3 cilt olarak yayımlanmış, 3 cilt olarak düşünülmüş ama sonra 4'e çıkmış, sonra 5'e çıkmış, hatta 6'ya kadar çıkması düşünülüyor ama dediğim gibi ömrü vefa etmiyor. Ölümsüz sanatçılarla onların eserlerini yeni bir bakışla değerlendirmeyi amaç bilmişti Türk Edebiyatı tarihi. İkinci ve üçüncü derecedeki şahısları çok kısa tanıtmak, bazılarını adlarıyla anmak, varsa rollerini belirterek önemli eserlerinden parçalar sunmakla yetinecekti. Bu eser kısa biyografiler topluluğu ve isimler yığını olmayıp Türk Edebiyatı'nın ölümsüz değerlerini gözler önüne koymak istiyordu. Bütün ciltlerde Doğu ve Batı edebiyatına dair bilgilerin, örneklerin verildiğini görüyoruz bu eserde. Kısaca da bu şekilde anlatmış. Yani önde gelen yazarları, şairleri aldım diyor. Bütün hepsini alıp da diyor böyle bir yığın meydana getirmedim. Bu kitap tarih boyunca olduğu gibi 1940'tan sonra gelişen bugünkü edebiyatımıza da geniş yer ayırıyor. Yetişen şair ve yazıcıları fikir ve sanat akımlarını tanıtıyor. Gençler ve yaşlılar eski ve yeni edebiyatlar arasındaki kavşak noktalarını ve ayrılma yerlerini sebep ve ilkeleriyle bulup göstermeye çalışıyor. Bu kitap ne sırf tarihi bilgiler ve lüzumsuz hayat hikayeleriyle doldurulmuş ne de yalnız metin açıklamalarına harcanmıştır. Yazar ve şairleri onlardan seçilmiş metinlerle birlikte ele almış ve kişileri anlatmak için sunduğu görüşleri metinlerle desteklemiştir. Kişilerin hayatları kısaca ve ancak eserlerine aydınlık getiren ölçüde verilmiş, karakterleri, fikirleri, üslupları üzerinde durulmuştur. Büyük sanatçılara tabii olarak daha geniş yer ayrılmış ve onlardan daha fazla metin seçilmiştir.
Bir edibin kişiliğini ve fikirlerini tanımadan, eserlerinin ve eserleri bilinmeden kendisinin anlaşılamayacağı görüşü esas tutulmuştur. Kişi, onun tanıtımı, edebi görüşleri, edebi kişiliği, sonra da onun yazmış olduğu metinlerden kesitler, alıntılar, en sonunda da bir kaynakça. Özellikle Türk edebiyatını milli ve insancıl, kültür ve zevkin temel taşı sayan fakat liseden sonra neyi okuyacaklarını kestiremeyen, başka öğrenimlere veya başka mesleklere girmiş meraklı aydınlar çoğunluğu bu ihtiyacı duymaktadırlar. Onun için yaptığımız işin bir hizmet olduğuna inancımız vardır. Diyor ki ben bu işi yapana kadar bu alanda bir çalışma yoktu. Bu bir eksiklikti, ihtiyaçtı. Bundan dolayı ben bundan hareketle yola çıktım ve bunu diyor bu kitapları, bu ciltleri meydana getirdim. Yazan bazen düşünür, edebiyat öğretmenliğini sevgili meslek edinmiştim. İyi hoş, kendisinden bahsediyor. Fakat ben yurdumun bin yerinde ve bin yıl öğretmen olsaydım yine de böyle bir sınıfa girebilir, her isteğine açılır mıydım? Kısacası bu kitabın sağladığını sağlayabilir miydim? Üniversite, yüksekokullar ve lise gençlerinden, her kademedeki öğretmen dostlardan, her yaşta aydınlardan ve İngiltere'de, Fransa'da, Belçika'da, Amerika'da, Hindistan'da, Arap ülkelerinde, hatta rejimi bize uymayan yerlerde Türkçe öğrenen veya öğreten Türklerden ve yabancılardan ne hoş ne sevindirici mektuplar gelmişti diyor. Birinci cildi yayımladıktan sonra aldığı ikinci baskıya yazmış olduğu ön sözde. Bu arada eser 1966 yılında yayımlandı. Yani birinci cilt 1966'da yayımlanıyor. Daha sonra peyderpey diğer ciltler yayımlanıyor. Fakat o yayımlandığıyla eser kalmamış. Sonra ne yapmış Ahmet Kabaklı? Yıllar boyunca, yaklaşık 23 yıl boyunca üzerine çalışmalar yapmaya devam etmiş. Ve bu ciltleri zaten genişletmiş, genişletmiş. Burada kısaca bir içerikleriyle ilgili bilgi vermiş. 1994'te yazmış bu yazıyı. Hayattayken yazmış olduğu son ön söz. Birinci cilt dünya edebiyatlarına ve bizimkine ait edebiyat bilgilerini geniş olarak içine almaktadır. İkinci cilt başlangıcından Tanzimata, diğer bir deyişle 19. yüzyıl ortalarına kadar edebiyatımızı bütün safhalarıyla anlatacaktır. Üçüncü cilt 1860'tan bu yana Tanzimat, Servet Fünun, Milli Edebiyat, Kurtuluş Savaşı ve ilk Cumhuriyet devri edebiyatlarını ihtiva edecektir. Dördüncü cilt 1930'lardan bugüne yeni edebiyatın kişi, hareket, dergi ve akımlarını kapsayacak tarzda şairlerin bütününü ele alacaktır. Beşinci cilt 1930-93 arası roman ve hikayeleri anlatacaktır. Ki zaten vefat yılı 1994, ki zaten 1993'e kadar Son ciltte o döneme kadar yazılmış olan bütün eserlere, daha doğrusu kendisinin uygun gördüğü bütün eserlere yer vermiş. Bu anlamda da güncel bir eser. Örnek olarak hikaye bölümünden hemen ne yaptığını ben size kısaca da açıklayayım. Tanımını vermiş. Daha sonra onunla ilgili olay bakımından kişiler, çevre, zaman, amaç, üslup bakımından alt başlıklarında incelemiş. Batı'da hikaye demiş. İki hikaye tarzı. Batı'da hikayeyi açıkladıktan sonra iki hikaye tarzı, Maupassant tarzı ve Çehov tarzı hikayeyi açıklamış. Türk Edebiyatı'nda hikaye demiş. Bunun tanıtımına yer vermiş ve daha sonra da örnek metinlerle anlattıklarını desteklemiş. En son kısımda ise burası gerçekten güzel olmuş. Bütün bölümlerde var, bölümlerin sonunda var. Roman ve hikaye için okunacak eserler. Burada da kendisinin uygun gördüğü araştırma kitaplarını listelemiş. Yani okuyucuya diyor ki istersen bunları da okursan, vaktin varsa çok çok iyi olur. Örnek mesela Halide Edip Adıvar İngiliz Edebiyatı Tarihi. Tahir Alangu Cumhuriyet'ten sonra Hikaye ve Roman. Asım Bezirci 5 Romancı Tartışıyor. Mehmet Çınarlı Sanatçı Dostlarım gibi böyle güzel bir seçki oluşturmuş ki dediğim gibi her bölümün sonunda bu var. Hemen vakit kaybetmeden ikinci cildimize bakalım. İkinci cilt destanlar devrinden Tanzimat'a kadar olan dönemi ele almış. Yani İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı var. Bir de İslam'la kaynaşmış İslam etkisindeki Türk Edebiyatı var. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı hepimizin malumu, işte destanlar, efsaneler, masallar dönemi, o dönemin özelliklerini anlatmış, ele almış. İslam'la kaynaşmış Türk Edebiyatı'nda ilk İslami dönem eserleri var. Daha sonra din ve tekke edebiyatı var. 13. yüzyılda din ve tekke şiiri var. 14. yüzyıl tekke şairleri, 15. 16. 17, 18, 19. yüzyıl tekke şairleri. Daha sonra divan şiirine geçiyor. Divan şiiri 13, 14, 15, 16, 17. yüzyıl, 18, 19. yüzyıl divan şiiri devam ediyor. Daha sonra halk edebiyatına geçiyor kısım kısım. Bunları da 19. yüzyıl dahil anlatmış, ele almış. 3. cilt Tanzimat dönemiyle başlıyor. Tanzimat'ın önemli simaları, yazarlar, eserler. Daha sonra Servet-i Fünun, Milli Edebiyat, Milli Mücadele dönemi edebi toplulukları, Beş Hececiler, daha sonra saf şiir dediğimiz Tanpınar, Kutsi Tecer, Ahmet Kutsi Tecer, Necip Fazıl, Cahit Sıtkı, Türkçü milliyetçiler, sosyalist şairler ve en sonunda da yazarlarla devam ediyor 3. cilt. 4. cildimiz düşünce akımlarıyla başlamış. 1940 sonrası şairleri, başlıca şairleri, garipçiler tabii ki, bağımsız şairler, Sezai Karakoç, Hilmi Yavuz gibi isimler, Hisarcılar, Aruz'u devam ettirenler, İkinci Yeni, 1980'li yılların şiiri, Yeni İslamcı akım, diye başlık atmış. 20. yüzyıl halk şairleri ve 20. yüzyıl Azerbaycan şiiri. Bu ciltte gördüğünüz gibi tamamen şiire ayrılmış 4. cilt. Geldik son cildimize, 5. cilde. Yüzyılın başında doğanlar, Mithat Cemal Kuntay'dan başlamış, Samiha Ayverdi, Safiye Erol gibi isimler var. 1993'e kadar hikaye ve roman yazarları. Burada da neye ayrılmış? Hikaye ve romana, nesre ayrılmış. 4. cilt neydi? Şiirdi. 5. cilt roman, hikaye. Bağımsız sanatçılar, sosyal gerçekçi ve köycüler, yeni gelenekçi roman, Tarık Buğra, Mustafa Kutlu, Sevinç Çokum gibi isimler var. Yeni İslami roman, soyutçular, postmodernizm ve son yeni. Burada da Oğuz Atay, Orhan Pamuk, Latife Tekin gibi isimler var. Ve sonra dış Türklerden iki yazar Cengiz Aytmatov ve Cengiz Dağcı'yla eseri nihayete erdiriyor. Eserimizin başta gelen özelliği ve hatta başlıca meziyeti tarafsızlığı diyor, objektifliği ve mümkün olan ölçülerde duygularımıza kapılmadan yazılmış olmasıdır. Dördüncü kitapta yaptığımıza benzer bir sıralama gözettik burada da diyor. Önce roman akımlarını, o akımların batıdaki kaynaklarını, sonra da bizdeki mensuplarını gösterdik. Çok istememize rağmen bütün roman ve hikaye yazarlarımızı bu kitaba alamadık. Biz bu kitaplarda daha çok öncüleri, akım başlarını, yenilik getirenleri ve kalıcılık gücü olanları vurguladık. Özel başlık altında incelenmeyen kişileri de mensup oldukları akımlar içinde bazen isimleri bazen yaptıklarıyla andık diyor. Bir şair veya yazar hayattayken onun hakkında eser meydana getirmek, onun hakkında düşüncelerinizi ortaya koymak, sunmak gerçekten çok kolay bir iş değil. Ahmet Kabaklı bu son ciltte onu yapmış. Hani 1993'e kadarki olan kendisinin yaşadığı dönemde hala edebiyat dünyasında söz sahibi, canlı, kanlı canlı olarak söz sahibi insanlara yer vermiş. Bu anlamda güzel, farklı bir eser. Son olarak şunu söylemek isterim ki bu eser bütün lisans öğrencilerinin, edebiyat bölümü lisans öğrencilerinin, bütün lise öğrencilerinin kitaplıklarında, kütüphanelerinde bulunmayı hak ediyor. Başucu bir eser. Yer yer faydalanılabilir, hobi olarak okunabilir. Gerçekten hiç sıkıcı bir anlatım yok ve metinlerle zenginleştirilmiş. Metinlerde ne yapıyor? Sizi daha böyle tatmin edici ve hatta biraz daha işi zevkli bir boyuta götürüyor, taşıyor. Türk Edebiyatı tarihi kitaplarından ben bir set alacağım. Bunlardan hangisini alayım kütüphaneme koyum diye bana soracak olsanız ben Ahmet Kabaklı'nın bu Türk Edebiyatı serisini almanızı öneririm. Harikulade güzel bir eser olmuş. Ben sizlere güzel kitap dolu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın. Hoşça kalın.